Hoş geldiniz sevgili Boğa burcu, sefalar getirdiniz. Umarım iyisinizdir. Her şey de yolunda gidiyordur. Aralık ayı için bir bakım. Bakalım Aralık ayında neler var. Hazırsanız, şöyle niyetlere de odaklandıysanız başlayalım. Şu dökülen parçalar zaten sizden gitmesi gereken şeyler. Bunlar kuruntu da olabilir. Şüpheler, kuruntular gitti diyelim. Şöyle gösterelim. Bir bakayım. Şimdi sizde bir dağılmış yapı var. Bir şeyler bölünmüş. Bir de kafaca <clears throat> bir dağılmak olabilir ya. Her şeyin bu aralar, evet, her şeyin bu aralar eksikliğini yaşıyor olabilirsiniz. Yani bir araba var, tekerleri yok. Bir ev var, üstünde 3 kişi bir şeyleri paylaşmaya çalışıyor. Ev bu tarafa doğru yamulmuş gibi. Bir kaos, bir karmaşa, bir kafa denkliği yakalayamama, bir onay alamama, bir süreci halledememe hali söz konusu olabilir. Hep çift başlı insanlar çıkmış. Bu çift başlılık şey de olabilir. İşte bir aşk üçgeni de olabilir. Aslında oralara fazla değinmek istemiyorum ama kalp ters düşmüş. Bir kişi başka bir durumda, bir kişi başka bir durumda. Ya kafasal denkliğiniz ya da ruhsal, kalpsel denkliğiniz yok bu insanla. Bu bir iş yeri de olabilir. Yani uyumlanamıyorum, anlaşılmıyorum ya da çifte standart uygulanan bir yer de olabilir. Ama can yakıcı bir şey olduğu olabilir diyelim artık oraya. Ama bu durumu düzeltmek için öyle bir çaba veriyorsun ki. Yani birazcık ya herro ya merro derler ya. Ya sen seçileceksin ya öyle ya öyle. İkinci bir şey yok bunda. Ve burada o çaban o kadar köklenmiş ki sonucunu güzel alacağım bir durum var. Evliliğinizi kurtarma gibi. İlişkisel bir çaba gibi. İşinizi kurtarma gibi. Anlatabildik mi? Tam böyle bir şeyi şöyle geri çeviriyorsun. Bir U dönüşü var. Bir şansın, bir mutluluğun tekrardan U dönüyor diyebiliriz. E, R, K, L, A harfinden sana güzel bir aşk mesajı veya anlamlı bir mesaj var. Kalbini fethedecek bir mesaj gibi. Yukarı yukarı şöyle bir şeyle yukarıya göndermeye çalıştığınız bir bulut var. Düşünsel bir yorgunluğun bitiyor diyebiliriz. Ve bakın o düşünceyi yukarı kaldırmak için çubuğunuz ikiye kırılmış gibi. Zorladığınız bir süreç de olabilir. Bir şeyleri belki oluruna bırakmak sizin için daha hayırlı olabilir. Yani bir şey yükselteceğim derken çubuk böyle ikiye kırılmış. Yani birazcık akışına bırakman gereken, olayı çok kurcalamaman gereken bir zamandasın belki.
Suladığın bir alan var ama o suladığın alanda ektiğin bir şey yok. Yanlış yerde, yanlış insanlarla, yanlış durumlarla haşır neşir oluyor olabilirsin. Bu ve şöyle bir şey var. Bu senin seçimlerin doğrultusunda gelişen bir şey değil. Öyle olsaydı hani seçtiklerinden dolayı işte hayal kırıklığına uğramış olabilirsin vesaire, bunları söyleyecektim ama öyle bir şey yok. Hayat şartları gereği sen bir şeyi yeşertmeye çalışıyorsun. İşte yanlış bir evlilik mi yaptın, yanlış bir işte misin? Bir takım şeyler sana uymuyor ama zorunlu olarak orada bulunmak zorunda mısın? Bir adaptasyon süreci tamamlanamıyor mu? Oraya adapte olamıyor musun? Oraya kendine ait hissetmiyor musun? Ama yapmak zorundasın gibi. Yani evet ben burada bulunmalıyım ama hani benlik bir ilişki değil, benlik bir iş değil. Ama sorumluluğum ne? Burayı sulamak mesela. Burayı sulayayım. Yani birazcık bir şeyleri belki çok görev olarak görüyor da olabilirsin. Yani görev olarak, zorunlu olarak görüyor olabilirsin. Bu biraz tat kaçırıcı olabilir. Yani birazcık oyun olarak belki görmek, birazcık daha eğlenceli yaklaşımlar denemek olayını çözecek gibi. Çok güzel bir zıplayışa hazırlanıyorsun. Öyle de büyük bir şey yakalamaya hazırsın ki. Burada bir tek taş yüzük var. Bir teklif alabilirsin. Bir söz yerine getirilebilir. Zıplayışını harika yapıyorsun ama. Çekirge gibi. İnançla bir zıplama. Çok güzel geldi. A, R, T, N, Z, U, P harfi olan bir yere zıplıyorsun. Ya da bir kişinin yanı. Pozisyon değişikliği da olabilir. Böyle bir pozisyon değiştirme, kariyerce böyle bir çabalama söz konusuysa zıplayışını doğru yere yapıyorsun bu sefer. Şöyle bir göstereyim. Çalışma ortamı çıkmış. Yani böyle bir masada oturan insanlar karşılıklı muhabbet halindeler. Bir konuşma, bir ama anlayış geliyor. Güzel sohbetler geliyor. Bunun haricinde muhabbet edeceğiniz insanlar hep kafa dengi çıkmış bu sefer. Ya da birinden değişik bir yakınlaşma görecek olabilirsin. Yani bu insan bana çok zıt gidiyordu, anlaşamıyorduk da bir anda ne olduysa anlaştık gibi. Bir taşın üstünde de burayı inceliyorsun. Geriden seyrettiğin bir şey var. Dahil olmadığın bir şey var. Bir gözlemlemek var. Stalklamak anlamını da taşır. Birine bakmak, birini izlemek, sosyal medyadan takip etmek. Yine aynı şekilde biri sizi de takip ediyor olabilir. Karşılıklı.
Bunun enerjisi var ve soru işaretin var. O soru işaretin çok geçmeden yerine anlamlı bir şeye bırakacak. Bir belirsizliğin son bulacak olabilir. Ve size sevgili Boğa burcu kılçıksız bir balık geliyor. Çok güzel. Çok güzel, derin anlamı olan bir konuşma, bir yakınlaşma, bir maddi bir şey. Hadi bakalım tarot yapalım. Yani şimdi orada aşk üçgeninin üzerinde durmak istemedim. Bakın bir ev var. Herkes başka kafada. Belki işte birisi, yani çok detay vermek istemiyorum. Ruhen yanında değil, kalben yanında değil ama bedensel olarak yanında olan birçok insan var. Evet. Yine de ilişkiyi etkileyen faktörler olarak alalım orayı. Zaten bu bir insansa sana cimri enerji yansıtıyor. Bakalım sonrası ne olacak? Sonrası önemli. Çok güzel bir kart geldi. Oradaki yüzükle aynı.
<clears throat> Ego yapılan durumlar çok fazla. Birinin gururu, kibri bir ilişkiyi işte hırsı bitirmiş olabilir. Dengesizlikleri yüzünden sanki ilişki yarım kalmış gibi. Şimdi düşünsel anlamda yorgunluklar var. Böyle size batan, yoran şeyler var. Yani burada belki kadersel bir sürece kızmak da var. Hani kadere küsmek gibi. Tabii kartın yani şey anlamında şunu söylüyor. Bazı iftiralara, dedikodulara, yanlış şeylere maruz kalmış olabilirsin. Birçok konuda hakkın yenilmiş, kalbin kırılmış olabilir. Senin şüphelerin ve belirsizliğin bitiriyor gibi. Yani sürekli düşünüyorsun ve soru işareti olduğunu zaten gösterdim. Bir soru var kafanda. Kafanda deli sorular hatta. Acabasını soruyorsun. Nedenini soruyorsun ama bulamıyorsun. Çünkü cevaplar sende değil. Zamanla aşılacak bir süreç var. Sabırla aşılacak bir süreç var. Şimdi her hareketinizi, her halinizi kısıtlayıcı bir faktör var. Yani yapmak istiyorum ama yapamıyorum. İşte konuşmak istiyorum ama konuşamıyorum. Ya da işte maddesel anlamda bir şeyleri yerine getirmeye çalışıyorum ama işte elime şunlar şunlar geçmiyor ki hani yerine getireyim vesaire. Parasal bir enerjide düşüş de olabilir. Ve bulutların arasından uzatılan o değnek ası sana yeni bir başlangıç sunmak üzere var. Neden? Sen bir şeyler için direniyorsun. Direnişin kartı geldi. Her şeye rağmen vardır ya. Her şeye rağmen direniyorsun. Şartların değişmesini bekliyorsun. Ve kartlar diyor ki şartlar her haliyle değişecek. Her durumda değişecek. Her zaman değişecek. Sabit bir şey yok. Onun için doğru ve uygun zaman senin içini, yani sen bekle, uygun zaman Aralık ayında olabilir. Bazı şeyler de netleşebilir. Kalp kırıklıklarını iyileştirebilir. Şüphelerini yok edebilirsin. Ya da kuruntular. Ve ben orayı dökerken hani açtım böyle dökülüyordu. Dedim ki bunlar şüpheler, kuruntular. Onlar gitti dedik. Karanlığın var ama o karanlığın son karanlığı. Bir iş için artık o karanlık zaman bitiyor. Daha romantik, daha duygusal zamanlar geliyor. Yani egolar bir tarafa bırakılıyor. Ve bakın ne demişler. Aşık olmak ya da evlenme teklifi. Duyguları dengeleme ihtiyacı, sosyal bir etkinlik daveti. Dışarıya çıkacaksınız. Böyle bir açılıp saçılmak, bir kalbini, yüreğini, ruhunu, bedenini iyi olan, yeni olan her şeyi açmak var. Açılıp saçılmak denince şimdi yanlış anlaşılmasın. Yani kendinizi aşmak var diyeyim.
Duygusal denge geliyor. Romantizm geliyor. Teklif var. Daha ne olsun? Yani bir de yüzük varsa söz. Sözler yerine getirilecek. Şu da evlenme kartı. Yani şu da dünya evine girmek demek dünya kartı. Evliliğinizi pekiştirme. İlişkinizi pekiştirme. Anlanma. Kalp kırıklıklarını bir şekilde geçirme. Yorgun hissettiğin bir dönemdeysen o yorgunluklar bitiyor. Barış var. Ve sen kendini maddi bir huzur, yani maddi bir şey için, yani sahip olduklarınız belki ya da olacaklarınız güvende hissedeceksiniz. İşte evim var, arabam var, şunun var, şuraya yatırımım var ya da artık şunları şunları kazanabilirim, şunları şunları alabilirim. Hayatıma kazandıklarımı yansıtabilir, parayı akıtabilirim. Ve bu bir sirkülasyon mu derler? Devamlılığı ve hareketliliği olan, verdikçe size dönen bir yapısı var. Sadaka da olabilir. Ay ve güneş gibi uçarım, gök perdelerine yırtarım. Haber. Hızlı bir haber, hızlı bir süreç var ve yine burada aşk kurtuluş yolunda bir gemidir geldi. Gerçek aşkı bulacaksın. Bir şeyleri hani belki o soru işareti varoluşla alakalıdır. Hani sen işte bir feleğin sillesini yemek vardır ya, ya da işte birine kapılmak, olmayacak işlere belki birazcık kendini kaptırmak. Sonra orada bir kayıplardan dolayı durup düşünmek ve hayatı yeniden yorumlamak vardır ya. Yani neden, nedenini, varoluşunun anlamını sorgulamayla birlikte belki ilahi olana yönelmek, kalbini açmak, huzuru o şekilde bulmak da işin içine girer. İnançlar demiş. Aynı frekanstayız. Her yönden uyumluyuz. Artık bu uyum süreci geliyor yani. Canınıza tak etmiş olabilir bir şeyler. Yani bu da mı gol değil? İşte hayatına birilerini alıyorsun. İşte belki bir ilişkin bitti, yeni bir ilişkiye hazırsın. Ya da bir ilişkiden çıktın, yeni bir ilişkiye gönlünü açtın. Yine hayal kırıklığı yaşamış olabilirsin ama bu böyle devam edecek bir süreç gibi değil. Ve daha çok size ne çıktı biliyor musunuz? Kapınızı örtmeniz. Kapatmışsın, kalbini kapatmışsın. Artık istemiyorsun duygusal olan bir şey, aşka inancını yitirmişsin. İşte birazcık hani merhametle, şefkatle yaklaşılan durumlarda da karşılık göremeyince hani her şeye rağmen kabul etmek, şartsız şurtsuz sevmek ama karşılığını görememek can yakıcı olmuş olabilir. Ama zamanla bunların aşılması, size güven verecek bir insanın hayatınıza girmesi veya artık hayatınızdaki insanla o frekansı yakalayıp o güven ortamını oluşturması var. Tılsım kralı var.
Yani dünyalara bedel bir ilişki desek yeri yani. Çok güzel çıktı. Evet, önünüz, sonunuz, her şeyiniz hayır olsun inşallah. Açılımınızı yaptık. Diğer açılımlarda da görüşürüz. Neşe, keyif, mutluluk, sağlık, para sizden yana olsun. Diğer açılımlarımızı bekleyin diyelim, takip edin diyelim. Hoşça kalın.